Evet. Cennete hoş geldin. İki yıllık toz olabilir.
Eh, biraz işten gözüm korkmaz. Bu yüzden buradayız değil mi? Bir psikoterapist olarak söyleyebilirim ki çocukların da sorunları oluyor, tamam mı?
Evet. İçeri geliyor musun dostum?
Becky'nin nasıl boğulduğunu tekrar anlatır mısın?
Bu neden önemli ki?
Burada ne yazıyor?
Bilmiyorum, düş kapanına benziyor.
Bazısı güzel, bazısı ilginç. Seni tanıyor muyum? O senin annen mi? Ruhların bu ormanda dolaştığını biliyor muydun? Rüyanda seni ziyaret ederler.
Bütün bunlar kötü rüyaları yakalar mı?
Bazıları evet. Bazıları kötü ruhları yakalar.
Anne. Aa!
Bu yüzden uykuya dalarken annenle ilgili güzel şeyler düşün.
Olduğu yerde güvendeydi. Onu hemen yok etmelisiniz.
Çocuklar kötü rüya görür.
Örtülü şiddet eğilimleri var.
Git kendi çocuğunu doğur.
Josh! Aman tanrım! Ve sen de bizi annesinin öldürüldüğü bu evde bıraktın. Aklını mı kaçırdın?
Hayır, o sorumlu değil.
Josh! Ah!
Hayır! Önce içine girdiğinde biraz gıdıklanıyor gibi oluyor. Sonra seni yemeye başlıyorlar.
Bu kadar yeter. Ver onu bana. Ver onu bana. Aa! Lanet olsun. Onu hemen bırak.
Onu gördüm.
Bir varmış bir yokmuş. Josh adında bir oğlan varmış.
Dün gece rüyamda onu gördüm.
Ve küçük bir baltası varmış.
Lanet olsun Luke. Eğer beni aramazsan sana söylüyorum. Ah!
Bu haksızlık.
Bu ne? Haksızlık olan mı?
O öldü. Ve sen
Onu öldürmek zorundasın. Yoksa o seni öldürecek, beni öldürecek, etrafımızdaki herkesi öldürecek ve kötülükler sürekli gelmeye devam edecek. Sürekli, sürekli.
Kontrol bende. Hayır.